Bugün de keystone çakımı yapacağız. Sıva üstü. Önce sıva üstü datamızı açıyoruz. Parçalarımız bu şekilde. Önce bir işaretlememizi yapalım. Biberimizi vidamızı atalım. Biberimiz burada. Birisi nerede? Ya da istersen kapat şimdi de şey yapalım. Ne de şunu montajlayalım, ondan sonra devam edelim. Şimdi keystone'larımızı çakacağız. İlk önce keystonumuzda B kanalını çakıyoruz. Kabloların sarmallarında beyazlarda renk yok. O yüzden sarmalları açmasak daha iyi olur karıştırmamak açısından. Başlayalım. Önce diyor ki yeşil yeşil beyazdan başlayalım.
Bir santim kadar bıraktıktan sonra kablomuzu içine yatıralım. Bu sıva üstlerinde içine geçmesi açısından bir santim önemli. Neredeyse geçmiyor. O yüzden sıva üstüne yaparken bir santim payı bırakın. Diğer sıvı altlarında o kadar önemli değil. Bırakmamız daha iyi ondan. Şimdi görüldüğü gibi turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz yeşil. Sarmallardan belli oluyor buradakinde. Diğerlerinde gene üzerinde yeşil beyaz veya kahverengi beyaz diye gösteriyor. Ama bunlarda safi beyaz ve safi kahverengi olarak görüyoruz. Şimdi oturtma işlemimiz var. Bir falçata yardımıyla oturtursanız işinizi gayet kolaylaştıracaktır. Diğerlerinde bu metal gövdelerde o kadar sorun olmuyor ama plastik gövdede kesinlikle falçata kullanın derim. Çünkü işinizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Ardından fazla kablolarımızı sıfırlayaraktan keselim. Keystone'umuz bu şekilde. Ardından kapama işlemine geçelim. Bak, tek seferde ederekten kapatıyoruz. Gövdeyi takarken aşağıda sayı var ve şu tırnağın boş olan kısmında kendisine ait tırnağı takmamız gerekiyor. Şu şekilde. Şu sabit tırnak aşağıya geliyor. Ondan sonra normal tırnağımızı da takaraktan keystone'umuzu gövdeye yerleştirmiş oluyoruz. Şuradan da şu şekilde keystone'umuzu üzerine almış oluyoruz. Ardından kapağımızın geçmeleri var. Geçmeleri şuraya denk gelecek şekilde ayarladıktan sonra üstten kablo çıkışını açıyoruz. Keystone çakımımız bu kadar.